Günaydın. Bye.
Günaydın.
Gidiyoruz biz. Olimpos'tan çıkıyoruz. Selçukları yolcu ettik dün sabah. Yaklaşık 12 saat gibi bir sürede İstanbul'a varmışlar. Akşam biri vurmuş o arabayı.
Değil mi?
<clears throat> Yaklaşık 4 gün kadar kaldık burada. Acayip beğendik.
Aynen.
Favori mekanlarımızdan biri oldu. Güzel, boş, kalabalık yok. Fiyatlar makul. Antik kentin girişinde bir otopark var. Gece girdiğiniz zaman ücret almıyor. Sabah yakalayıp <laughs> çözüyorlar problemi.
Otomobil 150 lira.
Otomobil 150 lira, karavan 250 lira.
250 lira.
Bence değer. Yani suya yakın, tuvalete yakın, artı güvende hissediyorsunuz kendinizi. Bir önünüz hemen jandarma. Herhangi bir asayiş sorunu zaten yaşanılacak bir bölgede değil çok fazla. Adresan'a gittik. Likya yolu ile ilgili plan güncellemesi yaptık. İlkbaharda yürüsek mi diyoruz. Yani maçamız yemiyor, mazeret arıyoruz işin aslı.
İlkbaharda yürümek daha mantıklı.
<laughs> İlkbaharda yürümek çok mantıklı. <laughs> Sevgili eşim. <laughs>
Kesinlikle.
Kesinlikle. <laughs> Çünkü Yanarkaya'ya çıktık yaklaşık 1 kilo, Yanartaş'a çıktık yaklaşık 1 kilometre böyle birkaç fotoğrafını da koyarız.
Yanartaş. Sürekli rampa çıkıyorsun ama.
Sürekli rampa çıkıyorsun ve merdivenler yani aerodinamik rezaleti, yani insancıl değil böyle değil, derme çatma. Doğada yani gene o kadar yapmışlar en azından, şöyle rampa çıkmıyor da merdiven çıkıyorsun ama merdivenler o kadar yüksek ki bir süre sonra bacaklarınız kesilmeye başlıyor. İdmanlı da değilseniz bayağı bir
Bizim gibi.
bizim gibi bayağı bir şey zorluyor. Hani yolun ortasında daha 1 kilometrede sorguluyorsun ve şey diyor. Biz diyor karavan yaptık diyor. Hatun şey diyor. Biz karavan yaptık niye yürüyoruz ki diyor. <laughs> Yürüyen insanları görünce ama bir cesaret aldık. Hatta birkaç kadın yalnız başına bile yürüyebiliyor. Yani öyle tedirgin olmamızı gerektirecek bir durum bence söz konusu değil. Ama geçen yıl Fethiye'de Kelebekler Vadisi'nde biri inerken herhalde düşmüş. Haber de alınamamış. Çok uzun zaman sonra kemiklerini bulmuşlar adamın. Öyle hikayeler de var maalesef orada. Bu işi yapan, tekne işi yapan tekne turunda falan çocuklarla da konuştuk. Tabii ki negatif, yani bir şey, tehlike tarafı var ama yani öyle sizi strese sokacak bir şeyin olduğunu, yani çok acayip garip gubara yollara girmezseniz Çok bir sorun yaşayacağımızı bize.
Zorlu etapları varmış tabii.
Zorlu etapları var. Susuzluk zahmetli. Zaten sonbaharda yürümekten vazgeçme sebebimiz şey. Bir iki tane, evet, kuraklık, bölgede su problemi çok fazla yaşanabiliyor.
Kuraklık biraz.
Çünkü şu anda mesela Olimpos'tan çıkarken sol tarafımız dere. Yani sıfır, yani nokta su yok. Dolayısıyla hani yağışlar biraz başlayıp doğa canlanırken bir de en büyük problem şey. Ya benim ikna olduğum nokta su değil de çalı. Sonbaharda yürüdüğünüz zaman çalı, ot problemi çok oluyor ama baharda yeni uyanırken yürüdüğünüz zaman daha zevkli olduğu söyleniliyor. Mutlaka artıları eksileri vardır. Biz hep artılardan taraf bakıyoruz.
Bir de hava biraz daha serin olmuş olacak.
Hava, evet, hava bayağı sıcak. Şu an ayın kaçı?
Aşırı sıcak. 27'si
27 Eylül'de 20 az mı sakız var da.
Eylül.
27 Eylül'deyiz. Sıcak.
Sıcak.
Sıcak yani bayağı gündüz öğlen denize gitmemeye çalışıyoruz falan.
Biz Mart ayında.
Şu atletiden üstümde çıkarttığımda bir tane daha oluyordu beyazından yanmamış bölge. Oraları bile hani bu güneş rahat rahat yaktı. Mart başı gibi başlayacağız. Peki rotamız neresi? Rotamız şu an için Mersin'e doğru gidiyoruz. Yani şöyle söyleyeyim. Akdeniz'in tadını çıkartıyoruz. Değil mi hayatım? Yani şu şeye bağlayamıyoruz değil mi?
Evet. İnşallah çok sıcak olmaz da.
Benim şeyden telefondan bağlayalım mı? Sıcak sıcak ya şu an. <clears throat> Burada market şu bu her şey var. Rahatlıkla alışveriş yapıyorsunuz. Şey yapalım mı? Ha, daha Migros yok.
Kapalı bu saat.
Migros'ta bir böreği çok sevdik de ondan alalım mı dedik.
Burada gerçi 8'de falan açılıyor saat 8.
Aynen. Sabah kalktık 6.30'da kahvelerimizi falan içtik. Güneş panellerini bir haftadır ha bugün yıkarım, ha yarın yıkarım, ha bugün yıkarım, ha yarın yıkarım. Akşam ilk kez enerji sıfıra düştü. Sabah kalktım <laughs> direkt ilk iş panelleri yıkadım. Allah'tan akülerim lityum. Lityum olduğu için hani içim rahat, korkmuyorum. Sıfıra da düşse tekrar uyanabiliyorlar. Tabi düşürmemek lazım. %20'lerin altı akü sağlığı için doğru değil.
200 metre sonra sağa dönün.
Ondan mütevellit öyle gidiyoruz. Selçuklar 12 saatte İstanbul'a varmış.
Basmıştır o, bir de hızlı gitmiştir kesin.
Sağa dönün.
Sanmıyorum ya, 12 saat normal. Zaten 800 kilometre. <clears throat> Yeni bir telefon sabitleyici aldık. Onunla kullanıyoruz şu anda.
Gayet güzel.
Gayet başarılı. Diğerini kırdı bazı arkadaşlar.
Ama sen ne yaptın?
<laughs> Ya yaptım da o güneşte kavrulmuş arabanın ön camında kalmaktan.
<laughs> Kaç yıldır duruyor.
Kaç yıldır evet duruyordu o. Bizim bayağı eski arabamızdan beri vardı. Güzeldi, sağlam bir şeydi. Az önce camdan sökerken bile zorlandık. Alttaki kelebek mandalı sıkışmış. Biz Mersin'e doğru kankamızın, o bir orada da bir kankamız var. Kankamızın yanına doğru ufak ufak gideceğiz. Orada çok beğendiğimiz birkaç koy var. Oraları da tekrardan böyle yad etmek istiyoruz. Yani boşalmış bir Akdeniz'in tadını çıkartan karavancı bir çiftiz. <laughs> Sizin anlayacağınız.
Mavi yengeç de yeriz Mersin.
Ha, mavi yengeç yeriz Mersin'de. Yol üstünde vardı. Alkol ya birayla güzel oluyor, almayalım diye <laughs> durmadık yani.
Son anda fark ettik bir de. <laughs>
Tek başına mavi yengeç üzülebilir. <clears throat> Burayı ama çok sevdik yani, hatta şey bile düşündük. Burada birkaç tane daha böyle karavanla gelip yerleşmiş insanlar falan da var. Hikayelerini falan da duyduk öyle az çok. Ya olmaz olmaz değil. Olur ama bir tek şey işte. Sıcak.
Evet, aşırı sıcak.
Biz sevmiyoruz biz pek sıcak.
Sıcak bize göre değil.
Yani.
Önceden bana göreydi.
Ya evet, şöyle bir şey oldu. Ya yaşlar ilerledikçe sıcak antipatik gelmeye başladı.
Evet.
Ama ben şöyle de düşünüyorum. Belki de yanılıyorum bilmiyorum ama son yıllardaki güneş çok sert hayatım.
Evet.
Yani fazla sert.
Aşırı derecede.
Böyle şey rahatsız edici şey de var. Sen şu kamera kasıntını atamaz mısın acaba ya?
Ha, tamam.
<laughs> Ben de çok zorlanıyorum ama alışıyorum. Konuştukça rahatlıyorsun. Gidiyoruz öyle, yollardayız.
Bay bay.
Bay bay.